Buyurun.
Aselsan ile birlikte yürüttüğünüz proje var. Tamamen yerli bir elektrikli otobüs projesi. Bu hangi aşamada? Ve tamamen yerli olayı sadece Temsa'ya has bir şey mi olacak?
Kısmetse şöyle başlayalım. Haziran ayı, bu Haziran ayı içerisinde bunun bir lansmanının yapılmasını planlıyoruz. Aselsan'la beraber araç hemen hemen bitme final aşamasında. Dediğiniz gibi Temsa ve Aselsan ikisi de zaten Türkiye'nin güzide yerli kuruluşları, öz kuruluşları. Bu ikisinin birleşiminden ortaya çıkan teknoloji ve sinerji umarım herkesin hoşuna gidecek. Ülkemiz için yararlı, kullanıcılar için son derece ekonomik, çevre açısından da baktığında hepimizin ihtiyacı olan yaşanabilir alanlara katkısından dolayı bence fevkalade bir ürün çıkmak üzere. Tabii ticarileşmesi belli bir zaman alacak doğal olarak elektrikli araçların, ama en azından başlamak da işte bitirmenin yarısı demektir derler ya, biz bunu içimizde hissediyoruz. Gerçekten üretimin her aşamasında emeğe geçen tüm Ar-Ge mühendisi arkadaşlarımıza, işçilerimize, emekçilerimize biz gönülden teşekkür ediyoruz. Sizler de umarım beğeneceksiniz. Ticarileştiği zaman da zaten sanırım tüm ülkenin yanı sıra da çok ciddi de bir yabancı potansiyeli var bizimle ilgilenen bu konularla ilgili. Sanırım bayağı da bir döviz girdisi elde edecek gibi gözüküyoruz. Evet.
Temsa bayağı büyüdü. Otobüs ürün gamında özellikle çok çeşitli ürünler çıkardı. Rakipler de hep farklı alanlara giriyor. Temsa otobüs markası olarak mı kalacak yoksa farklı alanlara farklı ürünler çıkarma gibi geleceğe yönelik bir çalışma olacak mı?
Yani şimdi bizim esas ihtisas konumuz otobüs. Daha doğrusu toplu taşıma demek daha doğru olur. Bakıldığında Temsa 25 kişiden başlayıp şu anda şehirler arasında 54, şehir içinde de 73 kişi kapasitesine sahip duran ayakta. Bir üst sınıfta da Avenue aracımızda 103 kişi koltuk kapasitesine sahip araçlar imal ediyor. Burada ürün gamına bakıldığında da Temsa'nın hemen hemen tüm segmentte ürünü olan tek firma olduğunu söylemek yanlış değil. Sorunuza da dönecek olursam başka alanlarda da faaliyet gösterebilir mi diye, Temsa her alanda fırsatları araştıran bir teknoloji şirketi, Ar-Ge şirketi. Dolayısıyla pazarda eksiğini gördüğümüz, olmasını arzu ettiğimiz, Ar-Ge çalışmalarıyla desteklediğimiz bazı projelerimiz var. Ama tabii ki o da hani Türkiye'nin de içinde bulunduğu kondisyonlara bakacağız, pazar ekonomisine bakacağız. Özellikle şehir içi grubunda bir takım yeni düşüncelerimiz var, çalışmalarımız var. Bunların ağırlığını elektrikli oluşturuyor. Hani kısaca bir size info yapmak gerekirse, gerek 8,5 metre, gerek 12 metre, gerek 9 metre zaten yaptığımız şu an Adana Belediyesi'nin kullanımına sunduğumuz bir elektrikli aracımız var. Biz bu seride segmenti geliştirmeye çalışacağız. Çünkü biz geleceğin Yakıt ekonomisinde elektriğin çok daha ön plana çıkacağı, daha sürdürülebilir olacağı, daha çevreci ve uzun dönemde çok daha ekonomik olacağının bilincindeyiz.
Elektrikli otobüslerle ilgili ben de şöyle bir ilave yapayım. Şu anda Türkiye genelinde kaç ilde elektrikli otobüs belediyeler tarafından kullanılıyor?
Ya şu anda baktığınızda çok çok hani ağırlıklı değil ama biraz işte trambüs dediğimiz biraz yarı elektrikli tabir edebileceğim destekliler var. Ama tam elektrikli dediğiniz bir iki ihalemiz var ama henüz sonuçlanmadı. Daha doğrusu onu beklemek lazım. Kısmet olursa ticarileşmesi birkaç sene alacak. Çünkü ekonomik anlamda biliyorsunuz ağır maliyeti pil oluşturuyor. Pil teknolojisi de her geçen gün gelişiyor. Sanırım birkaç sene içerisinde sorunuza daha net cevap verme şansımız olacak.
Bu 2+1 pazarıyla ilgili biraz konuşalım. Yani pazarda toplamda 378 otobüs satıldı ilk 4 ayda. Biraz da ilk 4 ayı da değerlendirirseniz.
Yapalım.
Bunun 178'i 2+1. Bunun da 68'i Temsa. Tek başına lider şu anda. Yani sadece Safir var ama maratonla ilgili de böyle bir çalışma var mı şu anda?
Güzel bir soru. 2+1 pazarına dönüp bakacak olursak özellikle son 2 yıldır yükselen bir trendi görmek mümkün. Bu yılda tamamen artık pazarda 2+1'in ağırlığı hissedilir oldu. Ben sizin rakamlarınıza bir ekleme yapmak istiyorum müsaade ederseniz. Bu sadece standart 2+1 orijinal fabrikadan çıkan rakamlardır. Ama 2+1'e dönüştürülen de çok yeni alınmış araba var. İşte bir de buna katarak baktığınızda pazarın %65, %70'i şu an 2+1 araçlarla domine ediliyor. Bunun da en büyük tabii ki etkisi müşteri. Müşteri diyor ki artık ben 2+1 konforundaki arabayla seyahat etmek istiyorum. Doğal olarak da firmalar yeni alım tercihlerinde veya filolarındaki araçları yenilerken 2+1 pazarında kendilerine en uygun seçtikleri araçla, modelle filolarını yeniliyorlar. Temsa bunun neresinde diye soracak olursanız da biz 2010 yılında pazardan duyduğumuz, pazardan hissettiğimiz saha bilgileriyle 2+1 pazarında Türkiye'de bir fırsat olduğunu görüp kendimizi, Ar-Ge'mizi buna göre yönlendirip önce 37+1 koltuklu 13 metre arabamızı yaptık. Sonra baktık ki 400 kilometreyi aşan yollarda 37+1'in yanı sıra daha fazla koltukla daha fazla bir kazanç imkanı var. Çünkü biz iş ortaklarımız tabir ettiğimiz otobüs müşterilerimizin her koşulda ekonomik anlamda alırken, kullanırken, satarken mutlu olmasını kendimize hedef almış bir firmayız. Dolayısıyla yeni bir Ar-Ge teknolojisiyle 41 koltuğa çıkarttık arabacı. Son 2 senedir de sattığımız ürünlerin ağırlığına bakarsanız 13 metre 41 koltuklu 2+1 kapasitesine sahip Safir ve bu yılda maraton araçlarımızla pazarda ürünlerimizi çeşitlendirdik. Üçüncü sorunuzda neden hep Safir Maraton? Maraton biliyorsunuz yeni lansmanını yaptığımız ve 1,5 ay önce satışa açtığımız ve bugün itibariyle de Nisan sonuna baktığınızda 12 tanesinin parakende indiği ama bu ayla beraber de önce 30, sonra arkasından 30'lu 30'lu teslimatlarla pazarda hak ettiği ivmeyi kazanacağını size buradan söylemek benim için de ayrı bir keyif verici olay.
1+1 düşünür müsünüz? Öyle bir talep var.
Ya şöyle, tabii ki yani biz böyle taleplerle karşılaşıyoruz.
Yani işverenler için diyorum daha önce bilgi sahibi olarak.
Şöyle bazı arkadaşlarımızın talebini birlikte değerlendirdik. Olmaz değil, olur fakat ekonomik olmuyor. Dolayısıyla hani yapılmayacak hiçbir şey yok ama tabii biraz da işin ekonomisine bakmak gerekiyor.
İşverenler bakımından bilgi sahibi olarak.
Doğru, doğru. Biraz ekonomiklikten uzak kalıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ve yine Orta Doğu'da bu İran'a ambargonun kalkmasıyla öyle bir çalışmanız var mı? Türkiye Cumhuriyetlerle neler yapıyorsunuz? Yani
Bizim zaten hani iyi kötü her zaman ihracat pazarlarına bakıldığında ambargo haricinde de bir takım çalışmalarımız her ülkede olduğu gibi ortak dostlarımız vasıtasıyla devam ediyordu. Ama ambargo kalktıktan sonra da şu an fırsatlara bakıyoruz. Temsa'nın dinamiklerine uygun bir fırsat çıkarsa memnuniyetle değerlendirebilecek bir altyapıya sahibiz.
Bir soru da ben sorabilir miyim? Aynı zamanda bir tespit de yapacağım. Geçen senenin ilk 4 ayıyla bu senenin ilk 4 ayında haber çalışmalarında çok ciddi bir yol kat ettiniz. Neredeyse 6 haberden bir tanesi Temsa. Bu sene çok ciddi göze çarpan durumda. Ama grup şirketleriniz Convex fuarında olmasına rağmen sizi göremedik fuarda. Bunun özel bir sebebi var mı? Birinci sorum bu. İkinci sorum prestijle ilgili olacak. Geçen senenin prestijle ilgili olacak. Geçen senenin ilk 4 ayındaki prestij satışları ve satış potansiyeliyle 2016'nın satış rakamları ve satış potansiyelini değerlendirebilir misiniz? Teşekkürler.
Biz ikinciden başlayalım. Türkiye'nin toplam otobüs pazarı ticari vasıtalara bakıldığında %32-33 mertebesinde bir daralma eğiliminde. Rakamlar bize bunu net söylüyor geçen seneyle kıyaslandığında. Bu tarafından dönüp küçük otobüs tabir ettiğimiz, midibüs tabir ettiğimiz bir pazarımız var. Bu tarafta bundan nasibini alıyor. Geçen seneyle paralel bir seyir izliyor. Temsa satışlarına bakıldığında ise Temsa pazarını daralan %32'lik pazarda %32 arttırarak devam ediyor. Şimdi bunun bir temeli var. Temel sebebini ben hani size söyleyeyim bizim tespitlerimize göre. Bir 2015 yılına dönüp baktığımızda Prestige Euro 5 motorlu araçlarımızda ana temel bizim dayanağımız en ekonomik yakıtı tüketen araç satıyoruz.
Servisçi arkadaşlarımızın, özellikle çoklu araba alan servisçi arkadaşlarımızın büyük gider kalemini yakıt oluşturuyor. Dolayısıyla işin ekonomiklik kısmına baktığınızda, uzun dönem kullanmaya baktığınızda yakıt birinci madde olarak karşınıza çıkıyor. Biz Temsa Prestij olarak bunu pazara en iyi sunan, yatırımcısına en avantajlı yakıt tüketimini sağlayan, teknolojisini bu yönde geliştiren bir firmayız. Başarımızın bir nedeni budur. İkinci nedeni ise bu sene neden daralan pazarda biz pazar payımızı koruyarak hatta 2 puan da arttırarak geliyoruz. Bunun da temel sebebi Euro 6 motorların Euro 5 motorlara göre bir miktar daha az yakmasıdır. Bu zaten gerçekten müşteriler tarafından bize söylenen, bizim zaten tespitimizde mevcut ama bu duyguyu, bu düşünceyi, bu net doğru bilgiyi müşterinizden duyduğunuz zaman ister istemez çok iyi bir geri bildirimle karşılaşıyorsunuz. Bizim ikinci başarı sebebimiz ise prestij konusunda biz üretim maliyetlerimizi minimumda tutabilmeyi, çoklu adet yerine tek bir modelden çok adede giderek maliyet tasarrufunu sağlayarak edindiğimiz maliyet avantajını müşterisiyle paylaşmayı seven bir firmayız. Dolayısıyla bu noktada da istiyoruz ki sahada zaten kazanç zor. Müşterilerimiz arzu ettikleri taşıma ücretlerini maalesef alamıyorlar. Onlara bu işi veren işveren de yeteri kadar kazanmadığı için bu bir çember. Dolayısıyla biz de bu çemberin tamamlayıcısı olarak her türlü şekilde fedakarlık yaparak, teknolojimizi öne çıkararak paydaşlarımıza uygun fiyatlı, en az yakan arabayı, ikinci elde de en çok tercih edilen arabayı satmaya çalışıyoruz. Prestijdeki başarımız buradan kaynaklanıyor. Neden hani Temsa burada yok? Bu bir pazarlama planıydı. Biz sene başında yaptığımız pazarlama bütçe planımıza istinaden Busworld'de yurt dışında paralel, kontraktakiyle paralel bir uygulama katılmaya karar vermiştik. Daha sonra Convex gündeme gelince o gün için hani bize baktığımızda çok uygun gelmedi. Dolayısıyla ben hani katılan arkadaşlarımızın fuarının hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah umarım başarılı bir fuar geçirmişlerdir.
4 ayı değerlendirdiğinizde satış hedeflerinde bir değişiklik oldu mu? Yani yıl sonu beklentiniz nedir şu anda?
Satış hedeflerimizde yukarı yönlü revize oldu. Best estimate dediğimiz birinci çeyrekten sonra yaptığımız bütçenin yaklaşık %11 üzerinde Temsa'nın bu yılı kapatacağını öngörüyoruz. Bakın burası çok önemli. Gerçekten daralan pazarda Temsa çok iyi bir ivmeyle yakaladığı 2003 yılından başlayan çıkışı sürdürüyor. Nedenine baktığınız zaman da biraz önce Prestij örneğinde saydığım gibi Temsa tüm ürünlerde teknolojisiyle en az yakan, en iddialı yakıt sarfiyatına sahip olan, satış sonrasında en iyi hizmeti veren, alım maliyetinde de en iyi fiyatlamayı yapan firma olarak tüm segmentte ben bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çok ciddi oyunculardan bir tanesi.
Dolayısıyla da şimdi ben sizlere de soruyorum. Bir seyahat etmek arzu ettiğinizde seçeceğiniz otobüs firmasının koltuklarının nasıl olmasını arzu edersiniz?
Geniş araçlara.
Temsa bunu en iyi yapan firma. Burada hani mütevaziliğe çok gerek duymuyorum. Gerçekten çok emek verdik bütün Temsalılar olarak. Ben de bugün eşim, dostum ve tüm arkadaşlarıma bakıyorum. Kim seyahat etmek isterse 2+1 koltuklandırılmış bir araçla otobüs yolculuğunu yapmaktan büyük keyif alıyor. Biz de bu noktada hepinizin de malum olduğu üzere pazarda pazar lideri olarak ürünlerimizi sunmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Daha da geliştiriyoruz. Bundan da büyük keyif alıyoruz açıkçası.